Evet, soruma cevap vermeyi düşünüyor musun Taylan?
Yani kim söylediyse yani büyük çamur atmış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ben niye polise gideyim yani, saçma sapan işler.
Mehmet abin söyledi.
Vallahi mı?
Vallahi her şeyi anlattı Mehmet. Yani ben her şeyi biliyorum Taylancığım. Sadece şunu merak ediyorum. Acaba ben Taylan'ıma sorsam açık açık o bana dürüstçe cevap verir mi? Ama galiba ben senin hakkında feci yanılmışım ya.
Ya aşkım bak Arzucuğum, gidelim şunu. Niye biz böyle tenhalara falan geldik ki? Gidelim public bir yerde otursak konuşsak şunları. İn yok cin yok.
Hayır Taylan, ben burayı istiyorum. Burada konuşmak istiyorum. Çünkü bence burası yalnız kalıp konuşmak için çok uygun bir yer. Ayrıca neler yapabileceğimi anlamış olman ilginç.
Arzu bak gelme üstüme.
Sen bir dakika ya, sen niye korkuyorsun ki benden? Koskocaman bir adam, minnacık bir kadın sana ne yapabilir ki? Aşk olsun ya, niye korkuyorsun?
Aynen ya aynen. Sen benim bin iki yüz seksen yıllık arkadaşım Arzu'sun yani.
Evet.
Evet gel bir sarılayım sana. Olur böyle şeyler.
Böyle şeyler derken nasıl şeyler Taylan? Ha?
Ya bebeğim işte yani o, o olur yani. Olması gerekiyordur. Olmuştur o gün. Olması gerekiyor demek ki. Ne bileyim.
Ne yapacaksın Taylan? Ha? Polise gidip ötecek misin gerçekten? Anlatacak mısın her şeyi?
Hayır, hayır ben bir öteceksin öteceksin falan. Niye öyle konuşuyorsun? Ötmeyeceğim tabii ki. Öyle bir şey olmayacak Arzu, saçmalama ya.
Uzatma Taylan, uzatma. Sadece soruma cevap ver. Polise gidip anlatacak mısın her şeyi?
Ya. Ah, Oya arıyor, Oya arıyor.
Anlatacak mısın dedim.
Aa! Ne yapıyorsun?
Yok açmıyor. Kim bilir ne yapıyor. Neyse anneciğim merak etme, biz bu işi halledeceğiz. O telefon kaydını alacağız ve polise vereceğiz. Bu işi yapacağız biz.
Ay ne tatlı bebek. Dünya güzeli maşallah.
Oya Hanım size de annelik ne yakıştı belli değil.
Şimdi mi?
Efendim?
Şimdi mi yakıştı annelik? Bebek de herhalde şimdi daha bir güzelleşti. Daha önce hiç böyle şeyler söylemiyordunuz çünkü.
Ay yok canım, ne ilgisi var? Denk gelemedik.
Yo, hep de denk geldik aslında.
Değil mi? Yani ne güzel komşuyuz. Ama işte hayat koşturmacası bir türlü hayırlı olsun diyemedik. Neyse diş buğdayına hediyemizi de alıp geliriz.
Yok yok, diş buğdayı iptal.
Ah nasıl yani? Ama davetiye? Yoksa sorun mu çıktı?
Bak hala magazin peşindeyiz. Deniz istemedi. Yok anneciğim dedi, ben öyle şaşalı partiler istemiyorum. Kendi aramızda takılırız dedi.
Bebek dedi.
Hı hı. Alın size yeni malzeme. Konuşan bebek. E bir süre idare eder sizi bu artık. İyi günler.
Ay sen de bula bula bu cadıyı bul. Merve'yi boynuzla. Adamdaki akla bak.
Güzel kadın ama ya.
Güzel de şekerim. Tuhaf be.
Ya Arzu ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Saçma sapan hareketler yapıyorsun bak. Çıldırtma beni. Senin gibi minnoş bir kız.
Minnoş ne ya? Minnoş ne?
Saç, tamam tamam saçmalama ya. Alacakaranlık kuşağına çevirdim burayı. Ne yapıyorsun sen ya? Korkutma beni de. Allah aşkına hadi gidelim, topu da bulamadık.
Taylan. Kes sesini. Bak ben sana olacakları söyleyeyim. Sen buradan yanlışlıkla kaza sonucu düşüvereceksin Taylan. Biz de senin cesedini bile bulamayacağız ve biz çok üzüleceğiz. Çünkü biz küçük Taylan'ımızı çok severiz. Tatlı Taylan'ımızı çok severiz. Çok severiz küçük Taylan'ımızı.
Aa, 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 ne yapıyorsun?
İyi misin? Tamam iyi misin? İyi misin? Düşüyordu.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ah.
Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum. Sakin ol, sakin ol.
Oğlum Hızır gibi yetiştin ha. Nereden anladın burada olduğumu?
Pelin golfe geldiğini söyledi, sana bakmaya geldim. Ne?
Evet Emre ya, iyi ki geldim. Bayağı görünmez kaza düşüyordu.
Kaza.
Evet.
Emre, yürü oğlum yürü. Yürü. Yürü.
Sen git, geliyorum ben, bir işim var.
Gel, manyak mısın nesin ya?
Vay be Arzu. Demek öyle tek seferlik bir şey değilmiş ha?
Neden bahsediyorsun anlamadım.
Ha anlamadın mı?
Anlamadım.
İçindeki öldürme dürtüsünden bahsediyorum.
Saçmalama bence.
Burada biraz önce ne yaptığını biliyorum Arzu.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Emre. Ben kimseye hiçbir şey yapmadım.
Belli.
Mehmet abimiz dedik, bağrımıza bastık ama böyle de olmadı abi.
Oğlum nasıl giriyorsun içeri? Ne oluyor? Bir sakin ol da adam gibi söyle ne söyleyeceksen.
Ne sakin olacağım ya. Sen Arzu'ya benim emniyete gittiğimi söylerken bu kızın benim üstüme sıçrayacağını tahmin etmedin mi abi?
Taylan doğru konuş. Abi. Arif sen bir yalnız bıraksana bizi.
Abi, Arzu bugün beni öldürüyordu neredeyse.
Saçma sapan konuşma. Ne diyorsun sen ya? Arzu yapmaz öyle bir şey.
Edip'e yapmadığı gibi mi?
Taylan!
Ha? Bak sana yemin ediyorum ben bugün direkten döndüm. Kız beni öldürüyordu diyorum sana. Bak polise gitmiyorum ama karını benim üstümden al. Karını benim üstümden al.
Emre. Emre. Yılanın başı Emre. Önce seni ezeceğim. Önce seni ezeceğim.
Arzu'yu bir kere daha etrafında görürsem sana yemin ediyorum ben de başka yollara başvururum Mehmet abi. Demedi deme.
Ha sen tehdit mi ediyorsun?
Tehditse tehdit. Boynumda yağlı iple beklemeyeceğim herhalde, ben de enayi değilim.
Bana bak! Ben şimdi gidip Arzu'yla konuşacağım. Ama karımın kılına zarar gelirse elimde kalırsın. Duydun mu beni?